Oğlum işe geç kalmışım lan, koş koş lan, Arda beni göz uyandırdı. Patron var, beni işten kovması, koş. Lan lan ne yapacağım ben Allah'ım, ne olur kovmasın beni, yoksa ben ne yapacağım? Uf, işte geldim, galeriyada çalışıyorum, geldim. Patron özür dilerim geciktim. Lan neredesin sen it? Patron öyle mi öyle mi? Biraz ayıp oluyor ha. Lan sus, patron cevap verme. Tamam patron özür dilerim, affet. Neredesin sen? Söyle bakayım neredesin? Ne neredesin? Patron özür dilerim, affet lütfen. Lan defol git, işten kovuldun. Lütfen patron. Evde çocuklarım aç, lütfen patron yapma, kurbanın olayım ne olur. Dedim defol, işten kovuldun. Lütfen ne olur yapma patron. Lütfen patron ne olur. Lan defol git, bak sinirimi. Lütfen ne olur. Lan defol işte lan. Sen kime patron olmaz olsun ya. İşten kovdu beni. Sadece bir saat geç kaldım. Ne olacak ki sanki ya. Of. Şimdi ben nasıl çocuklarımın karnını doyuracağım? <laughs> Dilencilik mi yapsam? Yok lan, ne dilenciliği. Burada ne yazıyor? Doktor ar- ne? Doktor mu? Lan doktorluğu tam bana göre gidiyorum. Şu iş varsa neredeymiş? Neredeymiş şu? Gideyim hemencik be. Şuraya yaşasın be. Doktor olur. Doktorlukta çok para var. Evet neyse şuradan gideyim. E, merhaba, ben doktor olabilirim. Tamam olur. Tamamdır, işe alındım neyse. Üf, doktorluk zor mu? Danışma. Yok abi çok da zor değil ya. Neyse lan ben de şurada oturayım. Evet çok da zor değildir neyse. Lan telefon geldi. Alo buyurun. Şey benim oğlum şey gün vurdu sanırım. Geliyorum, güneş vurmuş, hadi gidiyor. Fakir doktor. Hoş hoş oğlunu iyileştireyim şunu acaba. Nerede söyle caminin tam o tarafta, şöyle gideyim ben de. Koş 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 koş. Koş, köpek mi? Neyse. Köpekle şimdi işim yok lan, koş. Merhaba hoş geldin. Lan fakir zengin sen ne yapıyorsun abi? Aa, fakir rüzgar bir şey. Sanırım güneş vurdu. Lan güneş tam tepede vuruyor neyse. Dur bir bakayım. Lan tamam güneş vurmuş. Muayene ediyorum. Seni söylediğim ilaçları alsın. Tamam mı? Sağ ol dok fakir doktor. Ne demek ne demek hadi. Neyse hadi görüşürük. Birinci işimiz de hazır. İşte bu bey. Birinci işimiz de hazır. Şuradan gideyim ben de. Yuhu, birinci işimi yaptım. Acaba patron kaç para vardır? Bu işte düşünüyorum ya. Neyse çekin ne çekin ne şehri inek neyse. Evet baktım neyi varmış ya. Neyse akşam oldu, sen git sonra yarın gelsin. Tamam gidiyorum. Neyse bir lan o kimle geliyor bilmiyorum. Söyle amca neyin var? Evladım ayağım çok ağrıyor. Basıyorum ayağım ağrıyor. E sen o zaman basma amca. Doktor bey ne diyorsunuz lan, sus. Neyse basma o zaman aa, şey yani değil lan, Neyse basma o zaman amca. Ne, ne diyorsun evladım, şu danışmalardan ilaç seni verecekler. Doktor bey ne diyorsun lan, susun ben sinirim. Tamam doktor bey, siz öyle diyorsanız tamam hadi. Oh be sonunda doktor bey birisi geldi, ameliyat edeceksiniz. Ne diyorsun lan? Üf, ne ameliyat mı neyse edeyim ben bari. Merhaba. Doktor bey çok ağrıyor ayağım, çok ağrıyor lan. Sizin de ayağınız ne ayakmış be, el ayak neyse. Tamam ameliyat o zaman başlayalım o zaman. Tamam başlayın doktor bey. Doktor bey ayağım iyileşecek mi la? Ne yaptınız, ayağımı ters takmışsınız lan. Ne diyorsun la, defol git. Ne diyorsun la? Lan bas git, sinirimi bozma la. Doktor bey ne diyorsunuz lan? Susun siz, ben işimi yapıyorum, bas git. Üf doktor bey tamam giriyorum lan, defol git be sinirim. Doktorlukla harbi zormuş be. Evet sen doktorluk kolay mı sandın? Ben kolay sanmışım ama hakikaten zormuş. Lan telefon geliyor. Alo buyurun. Alo buyurun. Ne vardı lan? Şey, çabuk gelin doktor bey. Tamam ki lan. Şimdi neyse lan ne neyse gideyim ben de. Bakayım kimin neyi varmış. Lan öyle bana söylüyorlar ya. Neyse koşayım bakayım neyi var hastanın. Ne hasta lan, hasta falan yok, kandırılmışım. Üf. Ulan kandırmışlar beni. Nasıl bir oynasa lan, ne diyorsun, ben de dalgam geçiyorsunuz. Gittim hiçbir şey yok lan. Sanırım kandırmışlar lan. Doktora ayıram lan. Şimdi Kerem komisere söyleyeceğim. Yakalasın onları, sinirimi bozuyorlar Allah Allah. Neyse boş ver doktor bey. Neyse la. Ne yapalım artık, doktoruz. Doktorluğu harbi zormuş be. Çok sıkıldım. Çok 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 sıkıldım. Eski işim güzeldi. Araba tamir ediyordum lan. Çok çok sıkıcı şey, çok sıkıcı hastane. Biraz dolaşayım ben en iyisi. Of. Of neyse gideyim. Ben de şöyle dolaşayım biraz. Uf ne zormuş doktorluk be. Alo buyurun. Çabuk yardım edin. Ne oldu lan, gelin çabuk evime. Tamam ya, ne olmuş Allah. Gideyim. Spor söylemişler. Ne spora geldik işte. E, ne olmuş? E, ne olmuş sana? Doktor bey yardım edin. Tamam seni muayene edeyim hemen. Tamam iyileşeceksin merak etme. Doktor bey. Sağ olun doktor bey, kendimi iyi hissediyorum. Neyse kendini çok yorma. Bir ilaç alırsın tamam mı? Tamam doktor bey sağ olun. Neyse ben de gideyim şu hastaneye ya. Neyse. Çok zormuş hakikaten doktorluk. Ben kolay sanıyordum, çok zor vallahi. Neyse gideyim şöyle. Ne hastaneye doğru.
Merhaba, ben mesleği bırakıyorum. Nasıl mesleği ya? Çok güzel ama çok da böyle çok, neyse çok güzelmiş. Neyse mesleği bırakıyorum. Fakir Bey ne diyorsunuz? Bırakıyorum, hadi görüşürüz. Fakir Bey gelin buraya lan, defol git sinirimi bozma. Oh be sonunda. Neyse ben de eve gideyim. Patrona bakayım, ben işe alırım var. Neyse ben de gideyim ya. Doktorluk da güzeldi. Neyse gideyim.